Basınımızın kıymetli mensupları, Avusturya Yozgatlar Federasyonu adına hepinizi saygı, sevgi, en kalbi muhabbetlerimle selamlıyorum. Geceniz mübarek, geleceğiniz ümitli, yarınınız aydınlık olsun arkadaşlar. Çok kıymetli misafirler var aramızda. Yolda da gelen misafirlerimiz var. Onun için programı biraz da gecikmeli de olsa programımız güzel bir şekilde başladı. Program başlatan İbrahim Orhan Bey kardeşimize, aramızda bulunan Wels Traun bölgesinin fetva ehli Bahattin hocamıza, Bahattin Dertli hocamıza, aramızda bulunan Wels Avrasya Türk Kültür Spor Derneği'nin başkanı Sadi Bozdağ başkanımıza, biraz önce gelip de toplantılar olduğu için aramızdan ayrılan Saraykentliler Zafer Camisi Başkanı Ahmet Bey kardeşimize ve yolda olan Yozgat'ın yetiştirmiş olduğu iş adamlarımızdan Linz'de Sıra Ekmek Fabrikalarının sahibi Adnan Uyar Bey, oralarda görev yapan muhasebeci İzzet Uçar kardeşimizler de yoldalar. Onlara da hepinizin huzurunda saygı, sevgi, muhabbetlerimi sunarken şu salonu dolduran, cüzüğü de Bozok'un yaylasından gelen Yozgat hemşehrilerim, hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Kıymetli hemşehrilerim, belki de geç kalınaraktan yola çıkmış olduğumuz böyle güzel bir yolda Cenab-ı Allah bizleri bir çatı altında ufak da olsa mekanlarımızda toplanmamıza vesile olmuş bütün yönetim kurulu arkadaşlarıma tek tek isimlerini sayamayacağım. Bu yola bizimle beraber çıkan, bize katılan, bizim fikrimizi benimseyen, benimsemeyen, ileride bize katılacak olan bütün insanlığa, bütün hemşehrilerime şereflendirdikleri için saygılar, muhabbetler sunuyorum arkadaşlar. Kıymetli hemşehrilerim, değerli misafirler, dedik ki Yozgatlar Federasyonu Avusturya'da kuruldu. Bu ikinci toplantımızın hemşehrilerimize, tüm insanlığa hayırlara vesile olmasını hocamız, yönetim kurulumuzdan program yöneten kardeşimiz, konuşan Sadi Başkanımız da temennilerde bulundular. Evet değerli arkadaşlar, temenni yetmiyor.
Tıran bir Bahattin Dertlioğlu'yla dünyaya nam salması gereken bir çalışmanın 3 kişiyle 5 kişiyle yetinmeyeceğini hepiniz benden iyi biliyorsunuz. Diyoruz ki Yozgatlı olup da Yozgat Federasyonu'nu duyup da aramıza katılmaktan çekinenler varsa, ki sanmıyorum öyle bir şey olacağını, varsa tereddütleri neyse arkadaşlar gelsinler burada, genel sekreterimiz burada, genel başkanımız burada, yönetim kurulumuz burada, hemşerilerimiz burada. Tereddütlerini söylesinler, sıkıntılar neyse karşılıklı fikir alışverişinde bulunaraktan bunları giderelim arkadaşlar. Ben böyle bir şeye ihtimal vermiyorum ama arkadaşlarımız bazıları işte biz oraya gidersek falanca yere zarar olur, filanca yere faydası olur. Arkadaşlar biz sırf memleket sevdalısı olan, Yozgat sevdalısı olan, insan sevdalısı olan insanlarla dünyada yaşayan bütün insanlara hizmet amaçlı bir oluşum oluşturduk. Bunu herkes bilsin. Rabbim bize müsaade ederse, canımız sağ olursa 2009'da Avusturya'daki teşkilatlanmalarımızı bitirerekten Avrupa Yozgatlılar Konfederasyonu kurmayı düşünüyoruz arkadaşlar. Onun için diyoruz, sevgili hemşehrilerim, değerli misafirler, onun için dedik ki biz ayrımcılık yapmıyoruz. Ayrımcı zannedenlere de diyoruz ki kendileri ayrımcılık yapmasınlar. Buyursun, mekanımız burada, yönetim kurulumuz burada, insanımız burada. Buyursunlar bir çayımızı kahvemizi içsinler, bir hayırlı olsun desinler. Beraber, hep beraber bu işi nasıl götürebiliriz? İnsanlığa nasıl hizmet edebiliriz? Bunun çalışmasını, fikir alışverişini yapalım. Hep beraber insanlığa hizmet edecek böyle mekanların çoğalması için mücadele verelim arkadaşlar. Onun için Avusturya Yozgatlar Federasyonu nasıl bir teşkilattır? Aramızda yeni olan arkadaşlar var. Onlara kısaca kağıt üzeri okuyacağım. Kağıt üzerini hiç sevmiyorum. Sizin de sevmediğinizi biliyorum ama hata olmasın diye, bulunduğumuz ülkede değişik yerlere çekilmesin diye kısaca size Avusturya Yozgatlar Federasyonu'nun ne olduğunu okumak istiyorum arkadaşlar. Avusturya Yozgatlar Federasyonu. Yozgat Federasyonu'na kısaca bahsedecek olursak dedik, özgür bir yapılanmadır. Herhangi bir siyasi, dini ve fikri boyutu yoktur arkadaşlar. Bizim için insan önemli.
Falancı dine mensup, falanca dile mensup, falanca ırktan, falanca yerden demiyoruz arkadaşlar. İnsana hitap ediyoruz. Yaratılanı seviyoruz, yaratandan ötürü. Hakka hizmet etmek istiyoruz, halka hizmet ederekten. Onun için arkadaşlar kimse yanlış yorumlamasın. Avusturya Yozgatlar Federasyonu buranın hukuk ve kanunlarına uygun şekilde kurulmuş bir sivil toplum örgütüdür. Rabbim nasip ederse yakın tarihte göreceksiniz neler imza atıyoruz hep beraber. Biraz önce belirttiğim gibi kimse düşünmesin ki bir tane insanın burasını sanki şahsi bir şirketmiş gibi kimse görmesin arkadaşlar. Yozgatlar Federasyonu nedir? Kimdir? Sizsiniz. Yozgatlılardır. Ben biliyorum, yapmasın. Benim yanımda olsun. Başkalarını elleşmesin. Öyle de bir şey olsa bana alo desin.
En çok Haşim kardeş yuttu.
Haşim Başkanım.
Buyur başkanım.
Bu arabaşı hakkındaki fikirlerinizi öğrenebilir miyiz?
Hiç içmediğinden tadını tuzunu bilmiyorum. Haberim yok bu işten. <laughs> Kardeşimiz 4 tabak içti. O bilir, ona sor.
Hemen iftirası da hazır ha.
Yiyip içenlere sormuyor, içmeyenlere soruyor.
Neyi?
Çorbayı.
Çorba çok. Yozgat'tan yeter lan çorba.
İyi, ne
Yapmak lazım.
Bileceğim şimdi.
2 dakika kaldı. 2 dakikada bitecekti ya. Kaset bitiyor.
Su var, su var, sen konuş.
Bak ya bana bu yemeği anlat bakalım abi.
Efendim?
Bu yemek nedir? Açık o her şey. Bana bakarak konuşun zaten.
Bu yemek değerli seyirciler Yozgat'ın meşhur avaşıdır. Bunun adına arabaşı deniliyor. Aslında bu avaşıdır. Karın ilk yağdığı günü ava gidilir. Avlanan hayvanla Arap aşı dedikleri av aşı yapılır. Kısacası bu. Yozgat'ın meşhur Arap aşı dedikleri av aşı bu. Nasıl tanıttım? İnşallah memnun olursunuz. Un, avlanan hayvanın etinden yağısı, biberi tamamlanarak çorbası ve kaynatılarak bunu da hamurdan yapılmaktadır. Kısacası budur. Afiyet olsun. Buyurun beraber.